Hepinize selamlar. Bu videoda milyon dolarlık odam için, milyon dolarlık stüdyom için satın aldığım akıllı güvenlik kamerasını inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle bilmeyenler için akıllı güvenlik kamerası ne oluyor? Biraz bundan bahsedeyim. Bu güvenlik kamerasıyla ve bunun gibi işte Xiaomi'nin de birçok ürünü var. Telefonunuzdan güvenlik kameranızı kontrol edebiliyorsunuz veya sesle komut gönderebiliyorsunuz gibi özellikleri bulunuyor akıllı güvenlik kameralarının. Benim de bu model ilgimi çekti. Türkiye'de daha önce hiç görmediğim bir isim, daha önce hiç görmediğim bir marka. Ben de aldım ve incelemesini yapacağım. Ve kanalımda da daha önce hiç bu tarzda bir inceleme yoktu. Bu da benim için bir ilk olacak. Sizinle birlikte ben de kutu içeriğine bakacağım. İncelemesini, kurulumunu birlikte yapacağız. Kutu tasarımına şöyle baktığınız zaman ön tarafta kameranın kendisini görüyoruz. Yan tarafına geçtiğimizde burada bir mobil app'i olduğunu görüyoruz. Arka tarafta teknik detaylarımız, özelliklerimiz yazıyor ve yine yan tarafına baktığımızda markamızı Mitu'yu burada görüyoruz. Burada ne diyor? Full H D yani bin seksen p kayıt yaptığını görüyoruz. Infrared Night Vision yani gece görüşü olduğunu da söylüyor. Buna da bakarız. Zaten ortam karanlık, ışıkları kapatıp testini yaparız. Motion detection olduğunu söylüyor. Yani hareket sensörü varmış ve bu ne oluyor? Oda içerisinde bir hareket olursa hemen sizin mobil app'inize, telefonunuza bir bildirim gönderiyor. üç yüz elli yazmışlar ama ben üç yüz altmış diye okumuştum. Zaten on derecenin lafını yapmazsınız herhalde. üç yüz altmış derece dönebilen, üç yüz altmış dereceye bakabildiğiniz bir kamera olduğunu yazıyor. H iki yüz altmış dört formatında kayıt yapıyor. Burada bir hızlı kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu kenarda dursun. Birazdan kurulumunu yapacağız. Kameramızın kendisi geliyor. Şöyle bir poşette. Şöyle küçük bir robotu andıran havası var. Gayet güzel. Arka tarafta hoparlör çıkışı olduğunu görüyorum. Evet, ilk izlenimim güzel, şirin bir havası olduğunu söyleyebilirim. Böyle masanıza koyduğunuzda güzel bir hava katacaktır odaya. Şöyle montaj için içerisinden vidalar çıkıyor. Bir tane bağlantı kablosu, U S B tip A bir ucu, diğer ucu da bildiğimiz micro U S B. Type-C olsa bir tık daha iyi olabilirdi. Şöyle bir montaj aparatı çıkıyor. Bunu da işte duvara falan montaj etmek isterseniz montajlamanız için. Bir tane de içerisinden şarj adaptörü çıkıyor. Şarj adaptörü dediğime bakmayın. Zaten kablo olarak kullanıyorsunuz. Bunu hani prize takıp da kullanabilirsiniz. Şöyle de bir içerisinden adaptör çıkıyor. Şimdi öncelikle bu parçaları ben bir kenara kaldırayım. Ondan sonra hızlı kurulum kılavuzuyla kurulumumuzu yapacağız. Adım birde diyor ki A J Cloud isimli bir uygulama varmış. Bunu hemen mobil telefonumuza indiriyoruz. Bu iPhone veya Android olur fark etmez. İki tarafta da uygulama varmış. Hemen onu indirip geliyorum. Neymiş? A J Cloud. seksen iki megabaytlık bir uygulama ve beş yıldız üzerinden iki buçuk yıldızı var. elli binden fazla da indirmesi var. Şimdi ben aynı zamanda telefonumdan da ekran kaydı almaya başladım. Uygulamayı çalıştırdığımda adımları sizinle paylaşıyor olacağım. Hemen şu yan tarafa koyarım. İzin veriyoruz. Şimdi önce buraya bir kaydolmamız gerekiyormuş. Kayıt ola tıklayalım, bir kaydolalım. E-posta adresimize giriyoruz. Bir tane de şifre gireceğiz. Kullanım şartlarını okudum, kabul ediyorum ve sonraki adımına tıklıyorum. E, maile şimdi bir doğrulama kodu gelmiş. elli saniye içinde onu girmem lazım. E, gelmedi abi mail.
Lan oğlum yanlış maile bakıyormuşum. iki saattir gelmedi diyorum ben de mail. Tabi gelmez. otuz dört seksen dokuz on üç. Evet, şimdi kaydı tamamladım. Oturumu açıyorum hemen. Yine şifremi gireceğim. Evet, şimdi uygulamamıza giriş yaptık. Sonraki adıma bakıyorum ne diyor. Sonrasında diyor ki kameraya bir güç vermeniz lazım. Hemen ben bir şuradan laptopu alayım. Şu kabloyla bir güç vereceğiz kameraya. Birlikte verilen güç kablosuyla kamerayı açın ve kamerayı yönlendireceğe yakın bir yere koyun. Eğer mavi görürsen ve kırmızı ışıklar yanıp sönüyorsa kamera bağlanmayı bekliyor diyor. Uygulamadan cihaz ekleye basacağım. Bastım cihaz ekleye, ne diyor? Yan tarafta görüyorsunuz dom kameraya ben burada tıklıyorum. Buradan Q R koduyla Wi-Fi bağlantısı diyor. Hemen bunu seçiyorum. Ne diyor? Fotoğraf makinesinin göstergesinin yanıp söndüğünü kontrol edin. Mavi ve kırmızı diyor. Bu arada bu kendi kendine böyle dönüyor, bir şeyler yapıyor şu an. Aynen, kırmızı ve mavi yanıp sönüyor. Yanıp sönüyor'a basıyorum. Konumunuzu kullanın diyor. Kabul ediyorum. İzin veriyorum. Wi-Fi adresine bağlanmam için bir alan açıldı. Buradan kendi Wi-Fi şifremi gireceğim. Wi-Fi şifremi girdim. Hemen sonraki kısmına tıklıyorum ve devam ediyoruz. Şu an Q R kod çıktı. Burada çıkan Q R kodu kamerama okutacağım.
Q R code scan is successful.
Evet, gördüğünüz gibi şu an okumayı başarılı olduğunu duyduk bu sesten.
Connecting to the Wi-Fi.
Sonrakine bastım. yüz on dokuz saniye bekleyin diyor. Eşleştirme işlemi yaklaşık bir iki dakika sürer diyor.
Wi-Fi is connected.
Wi-Fi'ye bağlandı. Şimdi buluta kaydolun diyor.
The pairing is successful. You can start using the camera now.
Telefondan Türkçe ses geldi. Kameradan İngilizce konuştu. Bu da ilginç. Kullanmaya başlayabilirsiniz dedi. Tamam diyorum. Devam ediyorum. Bulut depolama deneyimini yaşamak diyor. Toplamda bize otuz günlük ücretsiz deneme sürümü veriyor. otuz günden sonra ücretli oluyordur muhtemelen ama ücreti ne kadar oluyor ben de bilmiyorum. Birazdan bakarız. Şimdi ana menü, ana menüye girdiğimizde cihazlar kısmı var. Buradan tıkladığımızda cihazı görüyoruz. Ben hemen buradan sesi kısacağım ki yankı yapmasın. Mesela şu anda kamerayı istediğim şekilde sanırım hareket ettirebiliyorum. Bir bakalım. Alt tarafta konsol denen bir kısım bulunuyor. Bu konsoldan mesela ben sağa çektiğimde şu an görüyorsunuz kamerada sağa doğru dönüyor. Hatta şöyle size doğru bir bakayım. Şu an mesela benim arka planımı görüyorsunuz siz, ne yaptığımı, ışıklarımı vesaire. Hatta şuradaki ışığı da bir gösterelim. Bu şekilde telefonunuzdan kamerayı kontrol edebiliyorsunuz. üç yüz altmış derece döndüreceğim. Kendim de göstereceğim şöyle. Yukarıya doğru bak. Merhaba. Aşağıya doğru in tekrar.
Şu an mesela durdu. Daha fazla dönmüyor. Hemen ters tarafa çeviriyorum. Bu şekilde üç yüz elli derecelik, üç yüz altmış derecelik bir dönüş açısı bulunuyor. Şöyle döndüreyim, hatta yan tarafta bilgisayarımı vesaire de göreceksiniz. Burada laptopu görüyoruz. Bu tarafta da benim masamı, çalışma masamı görüyorsunuz. üç yüz altmış derecelik dönüşü bu şekilde tamamlamış oluyor. Aşağı yukarı sağ sola her türlü oynatabiliyorsunuz. Kameramızın üzerinde bir mikrofon ve de hoparlör bulunuyor. Buradan mesela hoparlörü şimdi açacağım. Sesim yankı yapacak.
Sesim yankı yapacak çünkü buradaki sesi alıp benim telefonumdan veriyor.
Çünkü buradaki sesi alıp benim telefonumdan veriyor. Hatta telefondaki sesi şu an kıstım. Sesimi buradan alıyor kamera ve tekrar açıyorum.
Ve tekrar açıyorum.
Gördüğünüz gibi sesim buradan geliyor.
Gördüğünüz gibi sesim buradan geliyor.
İsterseniz şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Telefonunuzdan güvenlik kameranıza ses gönderebiliyorsunuz. Yani atıyorum evde çocuğunuz var, iştesiniz, çalışıyorsunuz. Çocuğa bir ses göndermek istedin. Mikrofonu basılı tutuyoruz. Mesela ben şu an konuştuğumda sesim buradan geliyor.
Mesela ben şu an konuştuğumda sesim buradan geliyor.
Yani ne oluyor bu şekilde?
Yani ne oluyor bu şekilde?
Siz işteyken veya dışarıdayken evdeki birisine ses gönderebiliyorsunuz. Bu şekilde bir hoparlörü bulunuyor. Burada bir kayıt alma seçeneği var. Bu kayıt alma seçeneğine bastığınızda şu an mesela kayda başladı. Şu an odanın içerisini kayıt ediyor. Mesela atıyorum gece dışarıya çıktın, bir kayıt almak istiyorsun. Kaydı alıyorsun, bunu buluta depoluyor. Sen de buluttan açıp sonrasında kontrol edebiliyorsun, izleyebiliyorsun görüntüyü. Bastığınız anda fotoğraf çekme özelliği bulunuyor. Mesela buradaki sağ tarafta bulunan kamera simgesine bir kere bastığımda fotoğraf çekmiş oluyor ve bunu yine aynı şekilde buluta kaydediyor. Şu alt taraftan bulut kısmına girdiğinizde burada kaydettiklerinizi görebiliyorsunuz. Tabi otuz günlük deneme sürenizi başlatmanız gerekiyor. Ben hemen başlatıyorum şu an. Bu bulut hizmetine de şimdi bakıyorum. Aylık yedi dolardan temel paketi alabiliyorsunuz ve yıllıkta yetmiş dolardan temel paketi alabiliyorsunuz. Temel pakette yedi gün alarm kaydını izleme varmış. Alarm kaydına dönebilme varmış. Aynı anda da üç farklı cihazı telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Temel pakette, genişletilmiş pakette beş cihaz ve on beş gün alarm kaydı. Pro planda da otuz gün alarm kaydı ve yedi tane farklı cihazı bağlayabiliyorsunuz. Tabii Pro planda yıllık yüz yetmiş dolar gibi fiyatı var. Kullanmak isterseniz buradaki kaydı yapabilirsiniz. Az önce mesela fotoğraf çekmiştik. Alt tarafta bulunan ben kısmına tıkladığınızda yerel fotoğraflar diye bir kısım çıkıyor. Buradan yerel fotoğrafları bu şekilde görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde bu yerel fotoğrafların yanında da videolar kısmı var. Çektiğiniz videoları da yine görebiliyorsunuz. Mesela şu an az önce çektiğimiz bir videoyu oynatıyorum. Bir saniyelik bir video çekmişiz. Üst tarafta tarihleri vesaire de yazıyor. Onları da görüyorsunuz hemen yan tarafta şu an. Bunun haricinde yine diğer özelliklerine baktığımızda alarm kısmı bulunuyor. Bu alarm kısmını aktif ettiğinizde de evinizde bir hareket olması durumunda size alarm gönderiyor ve hani hırsızlığa karşı size haber veriyor, sizi bilgilendiriyor. Alt kısmında bir pozisyon kısmı bulunuyor. Bu pozisyon kısmına da kameranızın en çok kullanmak istediğiniz pozisyonlarını, hareket yönlerini ayarlayıp kaydediyorsunuz.
Bunlar arasında kısaca kolayca geçişler yapabiliyorsunuz. Genel anlamda bu şekildeydi. Bir de gece görüş özelliği var. Ben hemen şimdi karşıdaki ışıkları kapatacağım ve gece görüş özelliğine de birlikte bakacağız. Evet, mesela şu an odamdaki bütün ışıklar kapalı. Şöyle elimi görüyorsunuz. Hatta kamerayı şöyle ben kendime doğru çevireyim. Konumunu da yüzüme doğru ayarlayayım. Bu şekilde görün beni. Mesela gece görüş özelliği şu an kapandı. Arka planda ışık olduğu için. Hemen onu da kapatıyorum. Evet, şu anda gece görüş kamerasındayız ve beni gece görüşüyle şu anda görüyorsunuz. Eğer bu kamerayı satın alırsanız da geceleri bu şekilde görüntü kaydediyor olacak kameranız. Şimdi tekrar ışıkları açalım, videoya devam edelim. Evet, kameramızın genel özellikleri bu şekildeydi. Alarm gönderebiliyor, gece görüş özelliği bulunuyor ve istediğiniz zaman kontrol edip hareket ettirebiliyorsunuz. Aynı şekilde üzerinde bir dahili mikrofonu, dahili hoparlörü bulunuyor. Bence gayet güzel ve kullanışlı bir cihaz. Özellikle bebekli bir aileyseniz bunu kendi bebeğinizi denetlemek için alabilirsiniz. Veya işteyken falan odanızı izlemek istiyorsanız bu tarz bir cihazı alabilirsiniz. Dediğim gibi içerisinden şarj adaptörü çıkıyor, şarj kablosu çıkıyor. Kutu içeriği gayet dolu. Benim genel anlamda beğendiğim, başarılı bulduğum bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Ben ürünün satın alma linklerini de açıklama kısmına ekledim. Eğer ürün hoşunuza gittiyse veya incelemek istiyorsanız o linke tıklayıp ürüne bakabilirsiniz veya satın alabilirsiniz. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.